Şehrin kalabalığından uzak, daha geniş yeşil alanları, daha geniş sosyal tesisleriyle tüm ailenizin huzur içerisinde yaşayabileceği değerli bir yaşam, Safir Park'ta. Siltaş Yapı'nın konforlu ve huzurlu bir yaşam için şehrin tüm kalabalığına inat, daha az daire sayısı, daha fazla sosyal alan felsefesiyle inşa ettiği Safir Park, huzur arayan ailelerin yaşamına değer katarken, onlara adı kadar değerli, eşsiz bir yaşam sunuyor. Modern yaşamın tüm ihtiyaçları, tüm aile fertleri için hazırlanmış yeşil alanlar, spor salonları, kapalı havuz, oyun alanları ve çocuk parkları, sizlere rahat bir yaşam sunmak için Safir Park'ta özel olarak tasarlandı. Ayrıca özel teknolojik altyapısı, açık kapalı otoparkıyla her şey kusursuz bir şekilde düşünüldü. Safir Park'ta, Kurtköy'de konumu itibariyle T E M otoyolu üzerinden hızlıca Sabiha Gökçen Havaalanı, Pendik Marina, Marmaray, Hızlı Tren, Feribot İskelesi gibi önemli ulaşım merkezlerine on dakika gibi kısa sürede ulaşabilir, istediğiniz yere rahatça seyahat edebilirsiniz. Ayrıca yanı başında bulunan alışveriş merkezleri, marina ve Formula bir pisti gibi önemli merkezlerde ailenizle güzel vakit geçirmenin keyfini doya doya yaşayabilirsiniz. Safir Park'ta huzurlu ve benzersiz bir yaşam sizleri bekliyor.